Evet arkadaşlar, bugün Edre Emir'in Brawl Stars hesabını gösteriyoruz. Şöyle yap bakalım Edre Emir. Ee, böyle bir hesap. Böyle karakterlerini göster Emir. Emir karakterlerini gösteriyor. Aa bak, kırk dört tane karakteri var. Böyle. Bir şey e, maksimum seviyeli karakterlerini göster bir. Aa, Edgar. Max seviye. Bende de öyle. Sen şey yapsana. E, kulüp kur. Kulüp. Kulüp. Herkes arkadaşlar Edgar, Edre kulübe katılmayı unutmayın. E, benim kupamı uygun yap, tamam mı? Benim, benim kupam kaçtı be? Bir baksana benim kupama. E, e, dur Emir ve Çınar Emir ve Çınar kulübüne katılmayı unutmayın. Şimdi şey ım, Rodeto açıklamaya yaz. Şu Emir ve Çınar. Şey arkadaşlar da katılsın. Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar e, bu mahalleye katılsın kulübe. E, ben de olacağım kulüpte. Benim e, kupam yedi yüz on dört olur.
Kaç kupa?
altı yüz sekiz yüz oluyor. Aa dur. E, sekiz yüz değil altı yüz olur. E, tamam aç.
Aile dostu.
Tamam olur olur. Ay yap. Yap yap. Tamam. Onayla.
Oldu.
Kulüp oluşturuldu. Arkadaşlar katılmayı unutmayın. Böyle şu anda. Şu anda böyle. Ee, şu anda videoyu kapatmak zorundayız. Haydi bye.